Herkese merhabalar. Yeniköy'de kısmi deniz manzaralı, satılık üç artı bir, sıfır, doğa içerisinde hem orman manzaralı, hem şehir, hem deniz manzaralı satılık villamız. Şu şekilde manzaramız. Villamız daha yeni. Bahçemiz şu köşeden başlıyor. İleriye kadar gitmekte. Tamamıyla eşyalı satılık. Burası bahçe terasımız. Salon. Tüm e, odalarda klima mevcut. L E D aydınlatmalar mevcut. mevcut. Mülk sahibi diğer villalardan farklı olarak kendi dekorasyon tasarımını yaptı. Salonumuz bu şekilde. Burası villamızın girişi. Burada sol tarafta bir adet tuvalet mevcut. Burası tuvaletimiz. Merdiven altı depolama alanımız var. Tamamıyla ne görüyorsanız videoda hepsini satın almış olacaksınız. Burası mutfağımız. Burası yemek masası alanımız. Şöyle alayım. Yemek masası alanımız. Bu taraf mutfağımız. Gördüğünüz üzere ahşap merdiven mevcut. Burası genel banyo tuvalet. Yine full seramik. Şöyle merdiven boşluğumuz burası. Burası çocuk odamız. İki adet yatak mevcut. Komodin. Arçelik marka klima her odada var. Dolap. Burası diğer çocuk odamız. Yine iki adet yatak mevcut. Burada da yine dolabımız var. Klimamız mevcut. Burası master odamız. Master odamız gayet geniş. Yatak başı dekorasyon yine mevcut. Full seramik zemin, yerden ısıtma. Burası master banyo. Şu şekilde. Burada ana yatak odamızın balkonu mevcut. Balkona tekrar çıkmak istemiyorum, kirli. Ee, şuradan bir deniz manzaramız var, güzel. Hatta çıkayım. Şöyle. Burası balkonumuz. Şöyle şuradan yine kısmi deniz manzaramız var ama orman manzaramız çok güzel.